Olmaz ya. Bekçi kadın orada. En son beni yakaladığında çok kötü olmuştu. Elinden zor kurtuldum. Ya nasıl çıkacağım şimdi ben bu evden? Oo, şuna bak. Kesin beni arıyor kesin. Hah, Glamrock Freddy de orada. Şimdi ben onun yanına gideceğim. Aa, kedicim. Kedicim, benim evden çıkmam lazım. Acıktın mı sen? Sana su koyuyorum. Maman da burada. Tamam mı? Ben yokken eve çok iyi bak. Hemen döneceğim. Hadi benim tatlım. Hadi kuzucuk. Ben gidiyorum. Aha, tatlı kedi seni. Aha. Şuna bak ya, hala orada. Nasıl gideceğim ya? Of Freddy. Freddy. Ha, tamam. Beni bekle Freddy. Geliyorum. Çekil kedicik. Aha. İşte şöyle biraz onun dikkatini dağıtsam acaba şey yapabilir miyim ya? Freddy'ye ulaşabilir miyim? Bu kadından çok korkuyorum. Ne yapacağım ben kedi? Ne yapacağım ya? Of. Ha, al bakayım şunu. İç suyunu ve... Neden istemiyorsun? Neyse boşver. Şimdi yapacak daha önemli işim var. Ah, işte kadın orada. Aha, beni görmemiştir umarım. Freddy.
Hey, hey, selam.
Ha, buradayım.
Hadi içime gir çabuk, görmesinler.
Tamam. Tamam, niye bağırıyorsun?
Bekçinin korumaları ileride. Arabayla, uçan arabayla onları durdurman lazım.
Ne? Uçan arabaya nasıl ulaşacağım?
Ama uçan arabanın enerjisi çok düşük. Ben seni getirmeye çalışacağım, sessiz ol.
Tamam o zaman.
Benim içimdeyken senden şüphelenmezler.
Hadi gidelim. Şüphelenmezler ama ben çok korkuyorum. Sanki beni görüyorlarmış gibi hissediyorum.
Hayır hayır, sessiz ol sen, merak etme.
He, tamam geliyorum. Dur, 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 dur. Oraya girme, gel. Nerede şu araba? Bu araba mı uçuyor?
Hayır hayır, ileride sarı araba bak.
İleride. Aha, tam da onun orada ya. Kesin bizi yakalayacak yani. Bak ay.
Çabuk sessizce git, indirdim seni.
Ha, tamam tamam, bir dakika şuraya saklanayım önce. Şuna bak şuna. Bana doğru dönüyor sanki.
Uçan arabada hiçbir şey olmaz. Korumalı o.
Hemen bineyim en iyisi ve uçayım. Aha, binemedim. Bu ne be?
Korumalar orada mı?
Orada birileri var. Evet.
Onlar işte çıkışı, şehrin çıkışını kapatıyorlar.
Vay, şunlara bak sen. Yani ay ne oluyor? Aa, bir şey oldu. Aha, olamaz. Ha, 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 ha.
Çabuk çabuk, arabaya bin. Nereye gidiyorsun?
Binemedim arabaya, binemedim. Bana bir şeyler oldu. Birden beynim sarsıldı. En iyisi ben evde biraz dinleneyim. Aa, kediciğim. Ne oldu? İyi misin? Ah, ben geldim, merak etme. Şimdi tekrar gidip o uçan arabaya binmeliyim. Aa, bu benim için çok kötü oldu. Hah, şimdi biraz kendime geldim diyebilirim. Freddy, buradayım.
Hadi hadi çabuk, korumaları uyandıracaksın. Niye tekrar eve girdin?
Aa, kendimi çok kötü hissettim. O yüzden eve gittim. Şimdi ben bu arabaya bineceğim ve yani uçacağım. Uçan araba. Aha, nasıl? Güzel kullanıyor muyum? <gasps> Aa, olamaz. Buradan gireyim ben korumaları, yani korumalarla savaşayım en iyisi, onları yok edeyim. Aha. Aa, yavaş ol be. Aha, git sen bakayım, git. Senin işin bitti artık, tamam mı? Şimdi geriye kalanları da aklayacağım. Diğer korumalar nerede bakayım? Bir tanesi burada.
Bu ne?
Ha, bu ne? Bırak şimdi.
Aha, senin de işin bitti. Şimdi sıra sen. O, uyuyor mu bu? Aha. <laughs> İşte şimdi üçüncü korumayı da al bakalım sen. Ah, olmadı. İndim ya yanlışlıkla. Al sana, al sana. Seninle birebir tek tek dövüşeceğiz. Aa, saldırdı.
Çok kötü saldırdı bana. Buraya sığınmaktan başka çarem yok. Aa, her yeri çevir. Baksana, bir sürü korumalar. Orada beni bekliyorlar. Aa, beni yakalayacaklar kesin. Kesin beni burada enselerler. Ne yapacağım ya? Çok da yoruldum. Karnım da acıktı galiba. Biraz bir şeyler yersem belki de gücüm yerine gelir ve onlarla savaşabilirim. <laughs> Hadi bakalım. Ben bu işi yapacağım. Hop. Aha, şimdi şuradaki şeylerden yiyeyim. Ah, kapıyı açamıyorum. Çok korkuyorum saldıracaklar diye ya. Oo. <laughs> Bakayım. Hala gitmediler ya. Şu pizzayı da yiyeyim biraz ben bari. Karnım acıkmış. Şundan da yiyeceğim. Aa, çok güzel, çok lezzetli. Harika, en sevdiğim. Yam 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 yam, süper. <laughs> Aa, bir pasta. Kimin doğum günü acaba? Keşke benim doğum günüm olsaydı. Hepsini yedim. Buradaki her şeyi silip süpürdüm. Şimdi benden korkun bakalım. Benimle savaşacak mısınız? Bir sürü koruma.
Ha, o kız içeride değil mi?
Evet içeride.
Ha tamam. Arkadaşlar çıkamaz yani.
Benden bahsediyorlar.
Kontrol edin.
Çünkü beni korkak sanıyorlar. Ama ben çıktım. Freddy de orada. Freddy de beni bekliyor. Freddy! Neredesin ya? Yakına gelseydin keşke beni alsaydın buradan. Ay. Aha, biraz sessiz olmalı.
Ha kız orada, yakalayın yakalayın.
Ah, hayır olamaz.
Gel bakayım sen buraya.
Vuru, gel çabuk gel gel.
Ay, yakalamayın beni lütfen.
Yakala. Bak Freddy, sen de yakalasan şu kızı. Freddy niye duruyorsun?
Ne? Freddy mi? Aa, bir de ne oluyor bana?
Gel buraya, gel buraya.
Ama Freddy.
Oo, Freddy sen niye koşmadın ya, tam yandan içeri girdi. Ne bileyim arkadaşlar ya. Aa, ben sizdenim yani, biliyorsunuz.
Aa, ne oluyor ya? Ya baksana şeye girdim ha. Ay, ne biçim kokuyor burası ya? Burası pis sular. Yeraltı suları. Çok yüksek. Buraya nasıl düştüm? Aa, hiçbir şey hatırlamıyorum. En son beni kovalıyorlardı. Bir sürü adamlar vardı. Ay. Burası çok ürkütücü. Aha, o kadın.
Aa, burada olamaz herhalde. <laughs> Belki de çoktan yok olmuştur. <laughs>
Ne? Hiç de yok olmadım. Ben buradayım. <gasps> Ne kadar korkunç, gözlerine bakın, çok kötü bakıyor. Bu kadın beni hemen burada yakalar. En iyisi şu anda çıkmayayım. Biraz şöyle dinleneyim. Sessizce. Dikkat çekmeden gideyim. <laughs> Ay, buradan fare çıkmasın ya. Ben çok korkarım. Ay, iğrenç. Ay, suların içine girdim ya. Bu bekçi kadın yüzünden beni yakalarsa mahvedecek. Mahvoldum ben, mahvoldum. Merdivenlerden çıkayım bakayım. Ha. Umarım o kadınla karşılaşmam. Ay. <laughs> Ha, uyku. Ya, ah, işte. İşte burada bir şey var. Belki de bu, bir dakika. Ne? Aa, ne? O ses neydi? Aa.
Oo, Freddy sen şuradan git.
Aa.
Ha.
Freddy mi?
Freddy sen o kadına yardım ediyorsun yoksa?
Yok ya, ne yardım edeceğim arkadaşlar, beni bilmiyor musunuz?
Ya Freddy'nin beni kurtarması lazım. Demek Freddy de onlardan. <laughs> Ya of. Aman kafam karıştı benim. Gidiyorum.
Oh.
Ha, Freddy burada mısın?
Gel gel çabuk, benden şüphelenmeye başladılar.
Geldim.
Çabuk içime gir.
Ne? Freddy sen benim en iyi dostumsun. Onlar senden şüphelenirken bu durumu hiç çaktırmadın değil mi?
Hayır da benden çok şüpheleniyorlar artık. Çok dikkat etmemiz lazım.
Eyvah. Tamam sen merak etme. İşte gidiyorum.
Yani seni yakalamayınca benden şüphelendi diğer robotlar.
Vay be. Ay, dostum benim, çok teşekkür ederim. Hadi gidelim buradan.
Tamam, sessiz ol.
Gidelim.
Etraf her taraf robot saralı.
Aa, tamam tamam, sessiz oluyorum. Sen de şüpheli hareketler yapma.
He, Freddy ne yaptın, baktın mı?
Evet baktım, buralarda yok, siz bakın o arkalara. Ha, gidin işte bakın.
Ha, dostum iyice bak, tamam mı, o kızı bulmalıyız.
Tabii bulacağız. Sessiz ol bak, seni arıyorlar, duydun mu?
Duydum duydum duydum.
Bir daha. Bak buna çok dikkat et, bu çok uyanık ha.
Evet ben ondan çok korkuyorum.
Bak ben içimden hemen asansöre koş, tamam mı?
Ah!
Hemen asansöre git.
Tamam gidiyorum ben, görüşürüz dostum.
Çabuk, tamam. Ha, gör seni.
Aa, gördü beni.
Kaç kaç. Aa, ben de onu yakalıyordum ben de.
Aa, olamaz. Olamaz, kaçmalıyım. Beni yakalarlarsa mahvolurum. Asansöre bindim işte. Ha, hadi gidelim hadi gidelim. Ay olamaz ya, geliyorlar mı yoksa? Neredeler? Çok hızlı koştum. Belki de beni yakalayamazlar. Ha, bir bakayım şöyle. Ay, asansör. Hadi bakalım çıkıyoruz. Oo, üst kata çıktım. Vay be, buradan onları gözetleyebilirim. Eğer biri gelirse böylece hemen kaçarım. Ha, aa,
Aa, sen yakalandın.
aa, <laughs> yine yakaladı beni.
Ha.
Sana yardım ettiğimi anladılar. Bu ıssız adaya koydular bizi.
Bizi buraya attılar.
Evet kanka ya. Beni de yakaladılar. Bu ıssız adadan nasıl kurtulacağız biz?
Nasıl kurtulacağız?
Bilmiyorum çocuklar, ben de bilmiyorum.
Baksanıza. Her yanı su. Gidemeyiz ki buradan.
Bir de etrafta köpek balıkları var, çıkamıyoruz.
Ne diyorsun burada? Burada kaldık mı yani? Ay.
Öyle gözüküyor. Arkadaşlar bu ıssız adadan çıkmamız için videoya 500 like gelmesi gerekiyor.
Oh, hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar destek verin. Ay çıkamazsak çok kötü olur.
Nasıl çıkacağız?
Ya kanka ya, beni de yakaladılar. Beni de Ice Cream Rod yakaladı.
İmdat! Şuradan gemilere el falan sallayın arkadaşlar.
İmdat! Bizi gören var mı?
Bilmiyorum ne yapacağız, bilmiyorum arkadaşlar ya. Ay.